Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pofuduk poğaça yapacağız. İlk olarak yoğurma kabına bir adet yaş mayayı alıyoruz. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. 1 su bardağı ılık süt ekliyoruz ve 1 su bardağı da ılık su. Şu an karıştırıyoruz. Evet, şu an karıştırıyoruz. Yaş mayayı iyice elimizde çözdürmeye çalışıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta akı sarıların üzerine süreceğiz poğaçamızın. 1 tatlı kaşığı tuz, Evet. Şimdi yine karıştırıyoruz malzemelerimizi. Daha sonra üzerine un ilave edeceğiz. Ben ölçü bardağım daha güzel oluyor. Evet. Evet, poğaçalarımızı şekil verdik. Biraz da tepside mayalayacağız. 15 dakika kadar mayalansınlar. Fırına vereceğiz. 200 derecede alt üst ayarında fırına vereceğiz. Poğaçalarımız mayalanırken tepside 2 tane yumurta sarısı sürecektik. Ben bir çay kaşığı pekmez de koyuyorum ki pastane poğaçası kıvamında oluyor. Evet. Evet, şu an yumurta sarımızı da pekmezle karıştırdığımız yumurta sarımızı da ekleyelim. Üzerlerine sürelim. Evet, şu an üzerlerine birazcık susam ekleyeceğim.
Evet, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi çok sıcak şu an. Diyemiyorum. <laughs> Pofuduk bir poğaça. Böyle göstereyim. Şu an sıcak olduğundan çok dokunamıyorum. Evet, bir tanesini içinin pişip pişmediğini göstermek için şöyle göstereyim. Evet.